Eskişehirspor kariyerimiz devam ediyor. Evet, artık sistemimizi oturttuk. Maçlar kazanmaya başladık ama ciddi bir kalite sorunu var. Çok gol atamıyoruz. Yani e tabii normal. Amatör ligdeyiz. E, ligde ikinci sıradayız. Tam emin değilim ama yükselmek için şampiyon olmak zorundayız diye düşünüyorum. Tamam, kadromuz gelişiyor. Forvetimiz Kılıç iyi durumda. Ligin en çok gol atan forveti. Kanatta Amerikalı rapçi var. İyi dribling yapıyor, hızlı. Takımın yaratıcılık yükü onda. Orta sahada Doğan var. Top sürebiliyor, çok koşuyor. O da güzel. Defansımız defansımız yok. <laughs> Hiç güven vermiyor. Ama kalecimiz iyi. Neyse, atan ve tutan güzel. Şu an ekranda özeti dönen maçta e, kalecimizi değiştirdim. Yedek kalecimize şans verdim. Evet, bu kararımdan dolayı bayağı pişman oldum daha sonra. E, çünkü bu maç bize bir bire mal oldu. Evet, şöyle duran top oluyor şurada. Kaleci <laughs> görüyorsunuz burada keskin boşa çıkıyor ve maçı biz burada puan kaybediyoruz. Sosyal medyada bir arkadaş yorumda bulunmuş. Kardeşim sana hak veriyorum. Çok haklısın. İlk transfer döneminde büyük ihtimal takımdan ayrılacak. Sonrasında İstiklal Spor'u bir sıfır yeniyoruz kendi sahamızda. Ve sonra artık çok ciddi bir maça çıkacağız İznikspor'la. Bu maçın zor olacağını düşünüyorum. Baksana taraftarlar falan nasıl bize bilenmiş. Deplasman çok zor deplasman.
Long ago, and now it's a matter of overlaps to create two on one situations.
Evet, yaptık orada baskıyı. Hadi hızlı çıkmamız lazım.
Both have got good delivery, so it's just about getting on the end of things.
Verdin oradan sağa. Hadi oğlum. Bir ara pas. Kılıç kaleciyle karşı karşıya. Kılıç ve gol. Evet, basalım orta sahada. Oğlum ne kadar kolay çalımıyorsunuz ya. Lan.
Plenty of space to attack now.
Gol yiyeceğiz sanırım ya. Verdi. Evet, dışarı vurdu. Şimdi Barcelona, Barcelona vari paslaşmalarımız burada. Verdik oradan. Geçmiyor toplar. Bir sola açtık oyunu şöyle.
No forward pressure, waiting to be attacked.
Tekrar stopere döndü. Çevirelim abi topu. Öndeyiz zaten. Evet, oradan bir atak gelir mi? Of, güzel kurtardı.
Decent stop.
İyi şuttu ama kornerler gol olabilir.
To the box it goes.
Kaleci <laughs> Şenol gibi atladı kaleci.
Keeper. The ball.
<laughs> Pasla çıktığımız dakika. Lan oğlum.
Half almost over. How important is this lead going to be
Pasla çıkalım oradan sakin sakin ya.
Impressive going forward. They've created some good chances too.
Aynen, ortaya ver.
Just got to make sure that they're a little bit tighter about.
Güzel hareketler orada, ince bilek hareketleri.
Tighter here.
Evet, son <laughs> zorlaya zorlaya.
Whip and a free kick.
Faul. Ne faul lan? Bir savunma arkası top. Şut. Lan. Oğlum bunların kalecisi kim lan? Bir korner organizasyonu deneyeceğiz şimdi.
And they've gone with the short one.
Evet, organizasyon buydu.
That has stopped any potential jump.
Eyvah, kaptık bu topu.
Good ball in behind.
Geldi artık, geldi iki.
Down nicely and in.
Oğlum üstüne vuruyor ya.
And he doesn't score again. Not yet anyway. It's saved.
Vitor gergin kenarda.
Got to praise the keeper for his positioning.
Ben olsam ben de gelirim.
He makes it.
Evet, Amerikalı rapçimiz aldı topu. Top sürme silahımız gidiyor. Bakalım araya verdin. Yok, bir çalım.
Into the area it goes.
Verdi. Oğlum vuramıyoruz ki topa ya.
It goes.
Orada bir kör dövüşü olur mu? Aa, kaptık topu, geri kaptık. Bir pas, şut. At oğlum artık.
Opportunity.
Oğlum hepsi üstüne vuruyor.
For us the ball changing hands.
Hep kaleci çıkarıyor. Gene top sürme silahımızla geliyoruz sağdan.
Can you pick out the right option?
Sağdan sağdan geliyoruz. Girdin içeri oradan. At lan artık. Ya buradan gol olmaz zaten.
Goalkeeper more than ready for it.
Dar açı.
Promise of something happening is over.
Orada bir ver kaç. Bir ara pas gelir mi? Geldi. Karşı karşıya. Yok abi.
Really play a little bit higher up the field.
Yok. Çok ciddi bir kalite sorunu var ya. Yine paslaşmalarımız.
Work marker.
Yükleniyoruz da yükleniyoruz. Yine geldik oradan.
Oh, great chase.
<laughs> Yok yani olmuyor. Olmuyor abi. Ben maçı top çevirerek bitiririm artık buradan. Oradan bizi maçı. Lan ne yap? Oğlum bu top da çeviremiyoruz ki. Bitirdik ya artık oradan. Bak, pasları görüyor musun? Top zeminden de biraz gitmiyor sanki ama işte. Kazandık. bir sıfır kazanıyoruz bu maçı. Liderlik yolunda önemli bir
Teams creating opportunities.
viraj. Evet, önemli bir virajı döndük. Vitor mutlu. Taraftarı alkışlıyor.